Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese günaydınlar öncelikle. Bugün yine her zaman olduğu gibi günün önemli şirket haberleriyle ve yabancı pay oranları değişimiyle karşınızdayım. Hazırsanız hemen ilk haberimize başlayalım. İlk haberimiz Aselsan'dan. Şirket ile Savunma Sanayi Bakanlığı arasında mobil kule ve mobil alçak irtifa hava trafik radar sistem projesi ile ilgili olarak toplam bedeli 52 milyon dolar ve 115 milyon TL tutarında sözleşme imzalandığı, teslimatlarında 2026-2027 yılları arasında gerçekleşeceği açıklanmış. Anadolu Isuzu'nun haberi var. Tiflis Belediyesi'ne ait Tbilisi Transport Company'nin açtığı ihaleyi kazanan şirketin Gürcistan distribütörü GT Group LLC ile 15.9 milyon euro tutarında toplu ulaşım aracı teslimatı ve satış sonrası hizmetlerin yerine getirilmesine ilişkin sözleşme imzalandığı açıklanmış. Sıradaki haberimiz Banvit'ten. Marfrig Global Foods SA'nın şirketin dolaylı hakim ortağı BRF SA'nın %31.6'sını 66'sını temsil eden paylarını satın alarak ortak olduğu açıklanmış. Bera Holding'in haberi var. Borsa tarafından şirket paylarına 19 Temmuz'a kadar açığa satış ve kredili işlem yasağı getirilmiş. Bantaş'ın haberi var. Şirketin sahip olduğu ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi sertifikasının yenilendiği açıklanmış. CEO Event Medya'nın haberi var. Borsa tarafından şirket paylarına 19 Temmuz'a kadar açığa satış, kredili işlem yasağı ve emir değiştirme tedbiri getirilmiş. Global Menkul Değerlerin haberi var. 150 milyon Türk liraya kadar borçlanma aracı ihraç edilmesine karar verildiği açıklanmış. GSD Holding'in haberi var. GSD Shipping BV ve GSD Denizcilik Gayrimenkul'ün %100 bağlı ortaklıkları olarak Marshall Adaları'nda yerleşik her biri 5000 dolar sermayeli Nejat Maritime Limited ve Nehir Maritime Limited şirketlerinin kuruluş işlemlerinin tamamlandığı açıklanmış.
GSD Denizciliğin haberi var. Şirketin Nehir Maritime Limited ünvanlı ve Marshall Adaları'nda kurulacak şirkete 5000 dolar ile iştirak etmesine karar verildiği açıklanmış. Galatasaray'ın haberi var. Şirketin yönetim kurulu üyeleri Abdurrahim Albayrak, Yusuf Günay ve Banu Vahapoğlu Akgün'ün yönetim kurulu üyeliklerinden istifa ettiği açıklanmış. İhlas Holding'in haberi var. Sermaye artırımından elde edilen fonun 145.5 milyon TL'sinin finansal borç kapatmada, 129 milyon TL'sinin şirkete yapılan yatırımlarda, 32 milyon TL'sinin yeni proje yatırımlarında, 58 milyon TL'sinin finansman niteliğindeki işlemlerde, 8,5 milyon TL'sinin ise faaliyete ilişkin ödemelerde kullanıldığı açıklanmış. İhlas Yayın'ın haberi var. Sermaye artırımından elde edilen fonun 63.4 milyon TL'sinin bağlı ortaklık sermaye artırımlarında, 11 milyon TL'sinin medya tesis yatırımlarında, 18 milyon TL'sinin yeni faaliyet alanlarına yapılan yatırımlarda, 151,5 milyon TL'sinin İhlas Gazetesi sermaye artırımına katılımda, 6.9 milyon TL'sinin ise faaliyete ilişkin ödemelerde kullanıldığı açıklanmış. İhlas Gayrimenkul haberi var. Sermaye artırımından elde edilen fonun 75 milyonluk kısmının inşaat projeleri ile ilgili nakit çıkışlarında, 49.7 milyon TL'sinin finansman niteliğindeki işlemlerde, 47.1 milyon TL'sinin ticari faaliyet ödemelerinde, 11.4 milyon TL'sinin ise menkul ve gayrimenkul alımlarında kullanıldığı açıklanmış. Marka Yatırım Holding'in haberi var. Şirket paylarında bağlı ortaklığı Ihlamur Konağı'nın sahip olduğu %49 payın satın alınması ile ilgili görüşmelere başlandığı açıklanmış. Mediterra'nın haberi var. Şirket paylarının halka arzında talepler bugün ve yarın toplanacakmış. Migros'un haberi var. GCR Avrasya tarafından şirketin uzun vadeli ulusal notunun kısa AA artı TRK, kısa vadeli ulusal notunun A-1 TRK, uzun vadeli uluslararası notunun BB, kısa vadeli uluslararası notunu B görünümlerinin ise durağan olarak belirlendiği açıklanmış. Polisan Holding'in haberi var. Şirketin %100 bağlı ortaklığı Polisan Kimya'nın mülkiyetinde bulunan Gebze'deki 30.150.32 metrekarelik taşınmazın 81.9 milyon TL bedelle satıldığı açıklanmış. Selva'nın haberi var. Şirket payları yarın borsada işlem görmeye başlayacakmış.
Türk Hava Yolları'nın haberi var. Amerika'nın Dallas ve Denver şehirlerine tarifeli sefer başlatılmasına karar verildiği açıklanmış. Ünlü ve Joe'nun haberi var. Halka arzdan elde edilen fonun yatırım harcamalarında bireysel yatırım danışmanlığı faaliyetlerine aktarılacak kaynaklarda TGA iş kolunun gerçekleştirileceği portföy alımlarına ilişkin kaynakta ve hazine yönetimine ilişkin kaynakta kullanılmasının planlandığı açıklanmış. Vakıf Gayrimenkul'ün haberi var. Kobrate ile bir yıl süreli kurumsal yönetim derecelendirilmesi sözleşmesi imzalandığı açıklanmış. Evet, sırada şirket haberlerimiz bitti. Pay alım satım, sermaye ortaklık yapısı değişim haberleri mevcut. İlk haberimizde Atakule Gayrimenkul'den. Şirket sermayesinin 231 milyon TL'den %14 oranında bedelli olarak 263.3 milyon TL yükseltilmesi kapsamında rüçhan haklarının kullandırılmasının ardından kalan 104.125 adet pay 28-29 Haziran'da borsa birincil piyasaya satılacakmış. Anasa'da Anele Elektrik, şirket sermayesinin 200 milyon TL'den %32,5 oranında bedelli olarak 265 milyon TL yükseltilmesi kapsamında SPK'ya başvuru yapılmış. Enka İnşaat'ın haberi var. Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Sinan Tara tarafından 8.77-8.78 fiyat aralığından 71.083 adet pay alınırken sermayesindeki payı da %0.29'a yükselmiş. Hedef Girişim'in haberi var. Hedef Finansal Yatırımlar tarafından 2.62-2.65 fiyat aralığından 400 bin adet pay alınırken şirket sermayesindeki payı da %20.07'ye yükselmiş. Eczacıbaşı İlac'ın haberi var. Eczacıbaşı Yatırım tarafından 5.82-5.87 fiyat aralığından 132.820 adet Eczacıbaşı ilaç payı alınırken Eczacıbaşı Yatırım'ın Eczacıbaşı İlaç'taki payı %29.78'e yükselmiş. İhlas Gazeteciliğin haberi var. Şirket sermayesinin 180 milyon TL'den %344.44 oranında bedelli olarak 800 milyon TL yükseltilmesi kapsamında rüçhan haklarının kullandırılmasının ardından kalan 176 milyon 319 bin 933 adet pay bugün ve yarın borsa birinci piyasada satılacakmış. Info Yatırım'ın haberi var. İdeal Data tarafından 5.97-5.98 fiyat aralığından 20 bin adet pay alınırken şirket sermayesindeki payı da %0.41'e yükselmiş. Taze Kuru Gıda'nın haberi var. Hüseyin Avni Metinkale tarafından 168.40 Türk Lirası fiyatından 15.000 adet pay satılırken şirket sermayesindeki payı da %53.04'e gerilemiş.
TSKB'nin haberi var. Şirket sermayesinin 500 milyon TL'den %30 oranında bedelli olarak 650 milyon TL'ye yükseltilmesine karar verilmiş. Turex Taşımacılığın haberi var. Şirket paylarının geri alınması kapsamında 110 bin adet pay 9.48-9.52 fiyat aralığından geri alınmış. Yeşil Yatırım Holding'in haberi var son olarak. Şirket sermayesinin 6.7 milyon TL'den %3085 oranında bedelli olarak 215 milyon TL'ye yükseltilmesi kapsamında rüçhan haklarının kullandırılmasının ardından 778.764 adet payı yarın ve pazartesi borsa birincil piyasada satılacakmış. Evet arkadaşlar, günün önemli haberleri ve pay alım satım haberlerini bitirmiş olduk. Şimdi dilerseniz borsadaki yabancı paylara şöyle bir göz atalım. Evet, ilk başta BIST'in yabancı payındaki günlük değişimlere bakalım. Günlük değişimde en çok artan şirketleri sırasıyla, daha doğrusu büyükten küçüğe Art Yazılım, Vakıfbank Gayrimenkul, Emlak Konut Gayrimenkul, Batı Söke, Otkar, Vertu, Trabzonspor, Halk Gayrimenkul, Galata Wind ve Fener. Günlük bazda en çok azalan şirketler ise Galatasaray, Kervan Gıda, Yataş, Kordsa, Pegyo, GSD Denizcilik, Koza Madencilik, Avot, Çimsa ve Türk Hava Yolları. BIST'in yabancı payı haftalık değişimine göre de sırasıyla en çok artan şirketler Sasa, Art Yazılım, Emlak Konut Gayrimenkul, Dogup, Kutbo, COM, Metur, İşmen, Şok Market ve İndes. En çok azalan hisseler ise Arçelik, İhlas Gazetecilik, Ütopya, Yataş, Odaş, Unlu, Galatasaray, Basgeze, Bayreke ve Seyitler Kimya. BIST'in yabancı payı aylık değişimine göre ise sırasıyla en çok artan şirketler Olmip, Art Yazılım, Sasa, COM, İşmen, Emlak Konut Gayrimenkul, TT.com, Kervan Gıda, Dogup, GSD Holding. Peki en çok azalan hisseler ise nelermiş? Ayen, KRTek, Arçelik, İş Girişim Sermayesi, Yataş, Ütopya, Polo, Kardemir D Grubu, Çelebi ve Doko. BIST'in yabancı payı yıl içi değişiminde ise en çok artan şirketler sırasıyla Olmip, Anadolu Hayat, Çelebi, Lokman Hekim, Nuh Çimento, İşmen, Art Yazılım, COM, Sasa ve Tekfen.
Peki en çok azalan hisseler ise Kent, Koza Madencilik, Koza Altın, Enerjisa, Özak Gayrimenkul, Doko, İş Bankası C grubu, Verus, Papilon ve Toaso. Peki BIST'in yıl içinde yabancı oranı grafiği nasıl? Maksimum %66.1'di. Minimum da %41.8'di. Bu değişmedi. Ve bugünkü oranımız da %42.97. Düne göre biraz artış olduğunu söyleyebiliriz buradan. Evet arkadaşlar, bugün sizlere günün önemli şirket haberlerini, pay alım satım, sermaye artırım haberlerini ve de hangi hisselerde günlük, haftalık, aylık, yıllık bazda yabancı payları azalmış, yabancı payları artmış. Onun dışında BIST'in kendi içinde yıl içindeki performansına göre yabancı payı ne durumda? Bunları size aktarmaya çalıştık. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.